Ha, bir şeyi unuttuk sanki. Neyi unuttuk acaba? Acaba neyi unuttuk acaba? Acaba. Oo, bakmıyorum ben. Ben bakmıyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün 26.000 kupa oluyoruz ve ben garanti almak için Spike oynayacağım. Yani biraz zor olacak ama haydi bakalım. Nerede oynayalım? Fast Forward'da. Tek dolaşalım. Ya biraz pusacağım çünkü yani birkaç kez denedim olmuyor, hep eksi yedim. Tabi biraz da yok, team olmayacağım. Team olunca satıyorlar. Şuradaki kutuları alalım. Zaten önemli olan kutu biraz. Spike'dan kutu alman gerek. Al şunu al. Yakından çok fazla vuruyor. Ems. Ems gel, Ems. Ems gel. Abi Emz'e bak. Hı. Tamam, öldün sen, öldün sen. Güzel. YBC ha. Ah be, 460 canı kaldı. Uy! Nasıl aldım ama. Sprout. O cin çek beni. Aa, onu çekersin tabi. Cin, bence sen ikinci olmaya layık değilsin. Üçüncü olacaksın, evet. Aa, üçüncü, ikinci olan da cin olacakmış. Güzel. Adam kendini öldürdü. Haydi. Haydi. Belki son maçımız olabilir. Belki son maçımız. Bilmiyorum. Tamam. Çok dikkatli oynamam gerek. Haydi ama kutu kırıl. Ha. En iyi oynamışım, oynamam gerek.
Tamam helal. Helal be Edgar, adamsın Edgar. Adamsın. Hayır. Hayır, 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 hayır. Bunu bana yapma Edgar be. Olsun, olsun. İyi ki 0 kupa. İyi ki 0 kupa düştüm. 3 kupa aldım ya. Haydi bakalım. Çok az vuruyor zaten yüksüz olduğunda. Ha bir tane daha Spike var da. Bilmiyorum, belki arkadaş oluruz. Güzel. Daha çok kutuları almaya odaklanıyorum. Kutuları aldım mı zaten sende oluyor. O Amber. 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 Haydi bakalım. Duracağım abi, duracağım. Yani yapmam gereken bu zaten. Kupa kasmak istiyorum, evet. O zaman pusacaksın. Böyle. Beni gören şu anda tek Amber var galiba. Bilmiyorum. Şu çalarda falan birileri olabilir. Şu yukarıda olmaz da. Şu sollarımda. Solumda. Tamam, Stu var orada. Bana da daşmayın. Bana da daşmayın. Ayıp ettin. Tamam. Şu anda avantajlıyım biraz. Hem avantajlıyım hem dezavantajlıyım. Tamam, Stu sen o Mortis'i aldın değil mi? Alamadı ya. Alamadı. Emre atma Emre. Oh tamam. Attı da. Olmadı. Tamam. Birinci olmam gerek. Haydi. Hayır hayır hayır. Hayır ya. Bir vuruş. Bir vuruş canı kalmıştı. Evet. Haydi. 2 kupa kaldı.
Hayır abi ya, video çekiyordum 26.000 kupa oldum diye bitti ya. Şimdi şuraları kesmem gerek, neyse. Ama nasıl keseceğim? Olsun. Eklerim burayı da. Şu Colette var ya. Haydi. Ay. İyi ki 0 kupa düşmüş. İyi ki. Neden bir tara o çalda pusar ki? Orada Mr. P var. Dalmayacağım. Alır beni. Ruffs var. Beni alır. Edgar var, beni alır. Buradaki bütün karakterler beni alır. Çünkü 2400 canım var. Tamam bir al sen onları. Edgar bana zıplama. Ya Timo dinleyebilirim ama yok. Şimdi bize 2 kupa lazım. 5. olmam gerek. 3 kişi ölsün. 3. Tek istediğim bu. 3 kişi ölsün. Birincisi öldü. Edgar zıpla, bir tanesini al. Lütfen lütfen lütfen. Haydi. Hayır, bana zıplayacak kesin. Ha, tamam. Haydi haydi haydi. Hayır, bir kişi, bir kişi, bir kişi. Şu anda konuşamıyorum çünkü çok odaklandım. Hayır, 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 hayır. Sakın diyeyim, sakın diyeyim. Aa, team, team, team. Lütfen, please, please, please. Adamsın Bibi. Bibi adamın dibisin. Adamın dibisin kanka. Adamın dibisin. 26.000 kupa hayırlı olsun. Bibi sayesinde. Var ya, adamsın Bibi. Yalnız Bibi olmasa şu anda bitmiştim. Tamam, öleyim mi? Ya da dayanmaya çalışayım da iki taraftan sıkıştırdılar zaten. Sıkıştırdılar. Oley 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 dırın dırın. Evet. Sonunda 26.000 olduk.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ha, bir şeyi unuttuk sanki. Neyi unuttuk acaba? Acaba neyi unuttuk acaba? Acaba. Oo, bakmıyorum ben. Ben bakmıyorum. Bak şu anda 5 yazıdayım. Ben bakmıyorum. 4 3 2 1. Ah be. Çıkmamış. Olsun. Olsun. Nasip de varmış. Görüşürüz.